Karadiken çıplakta da boldu. Ben çocukluğumdan beri kendim bildim bileli karadiken yerdik biz. Çıplakta özellikle. Cunda'da da vardır karadiken ama yerlerini bilmek lazım. Cunda'nın her yerinde yok. Yerlerini bilmek lazım karadikenin. Şimdi çıplakta mesela hemen o iskeleden bahsettik ya, taş iskele. Onun hemen geçince böyle ileriye doğru gidin. Böyle dize kadar sürse sür karadiken vardır.
Kayalık alanlarda daha çok.
Kaya taşlarda zaten.
Kayalıklarda, öbür çünkü sahil bölümünde.
Taşların aralarında olur, taşın üstüne olur yapılıyor falan. Böyle ben Java vardı bende. Java'yla içmelerin olduğu yere gidiyordum. Güzel karadikenler vardır. Karadikenin zamanı Şubat ayıdır.
Hı hı.
Şu ayda karadikenin tam yumurtalarının büyük olduğu aydır.
Peki hocam o dişisini erkeğini nasıl ayırt ediyorsunuz?
Çok kolay. Uzun sap, simsiyah ve dikenler uzun olduğu zaman erkek. Ona hiç elleme.
Erkek. He.
Kısa, zaten bu işi bilenler hemen anında bakar. Ben mesela karadikenin hastasıyım. Çok da yedim. Onu anlatacağım. İlginç bir hikayem var çünkü.
Makasınız var değil mi?
Makas da var. Makas da var ama makasa gerek yok. Ben tak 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 açarım böyle. Bir de çatalla şöyle yaparım.
Kurtuluş yok yani. Karadiken yandı.
Yok yok, şöyle yaparsın suya. Şöyle yaptığın zaman 5 tanedir onun içinde. 5 tanesi görünür hemen. Kaşıkla alırsın. Bir de yanında taze ekmek olur. Simit olursa daha güzel. Siyah zeytin de çok güzel olur. Yani ekmek, zeytin ve karadiken.
Limon
Limon sıkmam, şeyin tadını bozmayayım diye.
Lim bozar.
Limon sıkmam. Zeytinyağı da koymam. Orada gittim Java ile beraber içmecelerin orada. Ben gözlükle dalarım. Paletler var falan. Küçükleri de ellemem. Bakarım hemen hop giderim, bıçak vardır elimde. Hemen şeyin içerisine bir tane sepetim vardı benim. Onun içerisine koyarım. 70-80 taneden aşağı da yemem. Çıkardım. O zaman içmelere gelenler var.
Halen yiyor musunuz öyle?
Hala yerim.
He. Yani 70-80 zararlı değil mi biraz?
Yani 70-80 zararlı esasında.
Evet.
Şimdi satıyorlar böyle şeylerin içerisinde.
şişeler içerisinde açılmış vaziyette.
40 lira falanmış, benim kız geldi gitti aldı 40 lira dedi. Bu şişeler var böyle ayran şişeleri.
Hı hı.
Onu ancak 4 seferde falan yersen iyi olur. Yani bir tanesi yediği zaman kaşıntı yapar bilmem ne. Neyse ben çıkardım böyle sahilde artık onları yiyorum falan. O zaman içmelerde <clears throat> su içiyorlar, ishal yapıyorlar. Çünkü içmelerin yani ishal olsun da bağırsaklar temizlensin amacıyla.
İçmeler dediğiniz
İçmelerin orada su. Efendim?
O Pelitköy'ün oradaki içmelerden.
Pelitköy.
Evet orada Pelitköy olduğu yerde.
Artık kalmamış.
Yazlıklar yapılınca gittik adı duruyor yani.
Yazlıklar, evet.
Neyse onu sonraya bırakalım.
Orada ben yiyorum. Arkamdan gelen geçenler oluyor. Hani suyu içmiş, tur atıyor ki ishal olsun da gidecek. Bu taraftan 4 kişilik bir aile geldi. İçmeler bu tarafta. 4 kişilik aile, bir kız çocuğu, bir oğlan çocuğu, anne baba. Geldiler. Şöyle göz gezdirdim. Bir iki dakika veya da yarım dakika kadar arkamda bu tarafa geçmediler. Ondan sonra üçü geçti, adam geçmedi. Adam arkamda duruyor. Şöyle baktım 3 kişi gidiyor. Sonra ben onlar biraz uzaklaştıktan sonra hemen kaşığa bir tane şey koydum. Yumurta koydum. Döndüm adama şöyle. Buyurun dedim. Hani ben adamın onu isteyecek diye düşündüm. O istemeden ben vereyim diye. Hani buyurun dedim adama. Yok yok dedi. Ben istemiyorum, bir şey soracağım dedi. Buyurun sorun dedim. Bu yediğiniz şey oğlan çocuğu yaptırtıyormuş. Doğru mu dedi. Ben de o zaman dedim ki beyefendi ben bunu 5-6 yaşından beri kendimi bildim bileli yiyorum. 3 tane kızım var dedim. Adam hiçbir şey söylemedi, yürümeye başladı o tarafa. <laughs> Bu ilginç bir anımdır benim ya. Karadiken'le ilgili ilginç bir anımdır yani.
Hocam bu midye ve ahtapottan da bahsedelim isterseniz birazcık. Mesela ahtapotu özellikle.
Şimdi midyede işte bu midyeden bahsettik az önce.
Heh.
Bu midye ayvatarak.
Hayır, siyahları falan var ya hani orada pilavını yapıyoruz bilmem ne falan yapar mıydınız eder miydiniz?
Abi ben o şeyi dışarıdan ancak canım istediği zaman arada bir alıyorum. Ben toplamıyorum. Çünkü onun tamam.
Kızartma yapılırdı çünkü şeylerde saçlarda filan.
Şimdi onu toplarken demire yapışmamış olması şart.
Hı.
Yani midye gerçekten o midye dediğiniz siyah midye, hani içinde şey var ya, pilavı var ya, o midyenin çok iyi bilinen yerden alınması lazım. Sandalların iplerinde tamam. İplerinde tamam. Ama demirden demir oksitlendiği zaman o zehirli olabiliyor. Onun için ben o işe hiç girmiyorum ve o midyeyi de almak istemiyorum. Midyeyi almak istemiyorum.